Bu arada bir dipnot, Sırbistan'da güvenlik kuvvetlerini Kosova sınırına doğru kaydırmaya başladı. Teyakkuza geçirdi. Allah korusun, Avrupa'nın ortasında bir savaş ihtimalini düşünmek istemiyoruz. Arbedeyi gördünüz. Şimdi Türkiye'ye döndüğümüzde Üsküdar sahilinde de bir arbede vardı. Allah'tan böyle tabii büyük yaralanmaların olduğu, can kayıplarının olduğu bir arbede değil. Orada da ruhsatsız bir kafenin yıkımı vardı ve zabıtalar da kalabalık gelmişti bu arada. Hani her ihtimale karşı yine böyle bir kavga, arbede çıkar ihtimaline karşı kalabalık gelmişlerdi. Ama belki de hesaba katmadıkları bir şey vardı. Kafe sahibi ve çalışanlarının sayısı da oldukça kalabalıktı.
Ne yapıyorsunuz?
Allah razı olmaz bu yaptıklarınızdan. Lan Ramazan! Adam olun lan!
İyi misin?
Kaçak kafe yıkımında tekme ve yumruklar havada uçuştu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi İmar Şube Müdürü Ramazan Gülten hastanelik oldu.
İyi misin?
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı ekipler mahkemeden yıkım kararı aldıkları Üsküdar Salacak'taki ruhsatsız kafeyi yıkmak için sabah erkenden işletme önüne gitti.
Kafelerle ilgili de yaklaşık 4 yıldır süren hukuki girişimlerimiz söz konusu. Bunlar muhtelif sebeplerle bugüne kadar sonuçlandırılamamış işlerdi.
İşletme sahibi yürütmeyi durdurmak için mahkemeye başvurdu ancak talebine red cevabı geldi. Buna rağmen kafe sahipleri ve çalışanları yıkıma karşı çıkmak için oradaydı. Belediye görevlileri yıkım için harekete geçtiğinde ortalık karıştı.
Bak burada uygunsuz bir hareket yaparsan, bak bir şey söyleyeceğim sana bak.
Ne yapıyorsunuz?
Bağırma. Allah razı olmaz bu yaptıklarınızdan. Lan Ramazan! Adam olun lan!
Hakaret ve tehditlerin havada uçuştuğu kavgada aldığı yumruk darbelerinden sonra yüzünden yaralanan İmar Müdürü Ramazan Gülten hastaneye kaldırıldı. İki personel daha yaralandı.
İyi misin?
İmar Müdürümüz Ramazan Bey darp edildi. Şu anda hastanede tedavisi devam ediyor.
Öfkeli esnafın hışmından görüntü almaya çalışan gazeteciler de nasibini aldı.
Sen neyi çekiyorsun ya? Neyi çekiyorsun? Neyi çekiyorsun? Gündem yaratmaya çalışmayın.
Sakın.
Gündem yaratmaya çalışmayın. Suç. Gündem yaratmaya tahrik ediyorsun. Yürü git.
Ekmeğini boğazına bırakırsan sen ekmeğini boğazına bırakırım.
Tamam.
Ne yapıyorsun be? Ne yapıyorsun? Yapmayın, yapmayın. Ne yapıyorsun?
Ya tamam da gerek Bak beni çekiyorsun.
O ne yaptı çocuğa durdu. Çekiyorum. Şikayetçi olacağım.
Olaylar üzerine ara verilen yıkımın kaldığı yerden devam edeceği açıklandı.
Polisin de bu talimatla burada gerekli önlemleri almasını bekliyoruz. Gerekli önlemlerin alınmasını müteakiben burada Zabıta Tedbir Müdürlüğü ekiplerimiz yıkım işlemini gerçekleştirecek.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Sana ne?